Soma Madeni emekçisi Sefa Köken yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, yaşanan korkunç olaya tanık olmuş ve benzeri birçok kazayı atlatmış bir maden emekçisisiniz. Siz ve iş arkadaşlarınızın ruhsal durumlarından bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii edeyim. Madenciler zaten bu zor şartlarda çalışmaya, bu tür olaylara alışkındı. Hep zaten yıllardan beri bu şekilde köle düzeninde ezilerek zor şartlarda işkence görür gibi çalışan işçilerdik biz. Tabii büyük bir katliam oldu. Türkiye'de de dünyada da büyük bir katliam oldu. Bu olaydan sonra çok şeyin değişmesini bekledik ama fakat hiçbir şey değişmedi. Olaylar yatıştı, ölenler unutuldu. Yine eski düzen devam ediyor. İşçiler şu anda bir kısmı çalışıyor, bir kısmı dahi yine bu kötü sistemde girip çalışmak istiyor fakat ona bile almıyorlar, işe almıyorlar. Durumları kötü. Şu an işçilerin istedikleri sadece çalışmak, iş yani. Başka da bir şey yok.
Ee, kazanın ardından yaklaşık bir yıl geçti ve siz halen Soma'da bulunan bir e, biri olarak kaza sonrasında orada iyileştirme politikaları neler oldu?
Ya iyileştirme politikaları kaza olduğunda tabii bakanlar, başbakanlar çok sözler verdi. Kimse mağdur olmayacak dendi. Her şey değişecek dendi. Ücretlerde belli bir kısım artma oldu. Hafta tatili iki güne çıktı yasayla. Fakat onun haricinde bir şey değişmedi. Yine taşeronluk sistemi, yine dayıbaşılık sistemi, yine para hırsı devam ediyor. Ki bu kazadan sonra da yetmiş dörde yakın madenci yine vefat etti. Yani bunun önüne geçmesi için kamulaşması lazım. Yani devletin bu tehlikeli işleri devletin kendi eliyle çıkarması gerekiyor ki özel sektör para hırsı işçi canından önde geliyor. Daha fazla kar elde etmek için, daha fazla para için işçinin hayatını hiçe sayıyor ve halen daha devam etmekte. Bu şekilde devam ediyor.
Ee, anladığım kadarıyla ağır bir travmadan sonra hani halen işçiler devam etmek istiyor çalışmaya.
Evet.
Ee, peki çalışma koşullarını daha kaliteli bir sisteme getiren herhangi bir şey oldu mu?
Ya olmadı. Şimdi kağıt üzerinde, evrak üzerinde oluyor fakat uygulamada bir şey yok. Yine işçinin sırtından fazla şey bekliyorlar. Yani yılda bir buçuk milyon ton kömür çıkacaksa yine üç milyon ton çıkarmak için hedeflerini yapıyor. Yani az işçiyle, az maliyetle daha fazla üretim, daha fazla para. Değişen bir şey yok. Hani evrak üzerinde şunu yaptık, bunu yaptık derler. Kesinlikle yani eski düzen devam ediyor. Şu an üç yüz bir kişinin katili yine aynı şirketleri açmış durumda, çalıştırıyor. Yine devletin istediği o yanmaz bantlar orada yok. Bu şekilde yine devam ediyor.
Ee, Soma faciasından sonra hayatını kaybeden işçilerin dışında hayatta kalan ve o faciayı yaşamış kişilere çalışma durumu nasıl? Yani sağlık raporları tekrar iyi olarak verildi mi?
Vallahi ben de bunlardan biriyim. Yani keşke yaşamasaydık. Yani keşke biz de onlarla beraber ölseydik. Çünkü üç yüz bir kişinin sonrasında çıkan, işten çıkan altı bin kişi var. Bunların üç bin kişi yine tekrar işe alındı. Fakat üç bin kişi alınmadı. Tazminatlarımız ödenmiyor. dokuz aydan beri işsiziz. Başka bir işe başvuruyoruz madene, bizi almıyorlar. Siz işte konuşuyorsunuz televizyonda, bizim şirket aleyhine de konuşursunuz diye. Bizim istediğimiz ölümler olmasın. İnsan gibi, işçi gibi Çalışıp işçi gibi para alalım, maaş alalım, düzgün bir şartlarda çalışalım istiyoruz. Fakat bu da tabii bazılarının işine gelmiyor. Şu an kalan kişiler ölenlerden durumu gerçekten daha kötü yani. Çoğu işsiz, üç bin kişi işsiz, tazminatlarını alamadılar ve başka bir işe de giremiyorlar, almıyorlar. Diğer ocaklar, diğer şirketler işe de almıyor. Yani ortada bıraktılar yani.
Anladım. Ee, son olarak kongremizde katılımcılarımıza söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Katılımcılara tabii biz işçi kesimi pek hani cahil kesimiz. Yani bizim beklediğimiz okumuş insanlardan, önde gelen üniversiteler olsun, doktorlar, avukatlar, hakimler, yani bizim önümüze düşsünler. Bu bataklıktan, bu kötü düzenden çıkmak istiyoruz biz. Yani onların bize önderlik etmesini istiyoruz yani. İstediğimiz bu.
Anladım. Çok teşekkür ederim ben katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.